Değerli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Yine sizinle birlikteyim. Küçük bir video çekip sizinle paylaşmak istedim. Değerli takipçilerim, kanalıma abone olursanız, bol bol yorum yaparak bana destek verirseniz çok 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 memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, bugün bir tanıdığım arkadaşım sabah 10 gibi beni aradı. Hemen size göstereyim onda. 10 gibi aradı. Bana şöyle söyledi. Arkadaşım bugün gün var. Bana bir tepsi poğaça yapabilir misin dedi. Ve mayalı bir poğaça istedi. Ben de yoğururken çekemedim. <laughs> Çünkü Bulem gel kızım, balkona çıkma düşersin. Bulem'ime bakıyorum biliyorsunuz. Onun için çekim yapmak, tripodumu kurmak tabii ki zor oluyor. Gidip dokunuyor, bir şeyler yapıyor. Onun için ancak birisi çekip benim yapmam lazım. O da yanımda kimse olmadığı için tabii ki mümkün değil. Bazen zaman zaman Hilal kızıma çektiriyorum. O da müsait değildi bugün. Ondan sonra ben, ay elleme Bulem, hayır. Bir tepsi poğaça yaptım. Artan hamurumu böyle koydum buraya.
Takipçilerim kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Söyle bakayım Bulemciğim. Düşersin ama oradan. Hayır kızım. Ay o yumurtalı Bulem. Hayır, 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 hayır. Ay Bulemciğim lütfen.
Ama yaptım.
Ay ama ellenmez kızım o.
Elleyeceğim.
Kameramı da biraz. Burada kızıma tarhana çorbası yapıyorum. Kaynıyor. Burada da yine, ay Bulem lütfen. Burada çayım var. Biraz sonra içeceğim zaman bulabilirsem tabii ki. Evet, şimdi Ayşe komşumun, arkadaşımın siparişini yaptım, hazırladım. Böyle çok güzel oldu. Doku testi yapamıyorum. Çünkü şöyle 22 adet istediler benden. Onun için tabii ki sipariş kırılmaz. Şöyle bakın doku testi. Puf puf çok güzel oldu. <coughs> Arkadaşım afiyetle yesin. Misafirliğe gidecekmiş. Poğaçam çok güzel oldu. Enfes oldu. Evet değerli takipçilerim. Bir dahaki videoda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.